Ben Avukat İpek Kayalar. Göçmen Avukat YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bugün sizlerle merak ettiğiniz soruları cevaplıyoruz. Bugünkü konumuz konsolosluk soruları. Konsoloslukta mülakat soruları nedir? Size neler soruyorlar ve nasıl cevaplar vermeniz lazım? Bunu çok araştırdığınızı, öyle Telegram gruplarına girip baktığınızı biliyorum. Bugün ayrıntılarıyla size konsoloslukta ve İDATA'da neler soracaklar ve nasıl cevap vereceksiniz? Bütün ayrıntılarını konuşuyoruz ve anlatıyorum. İlk şununla başlamalıyız. Her vize türünde aynı soru gelmiyor. Bir A B mavi kartla başlık atalım. A B mavi kartlar. Şuna da başlık atmam lazım. Biliyorsunuz üç konsolosluğumuz var. Ankara, İstanbul, İzmir. Her konsolosun yoğurt yiyişi birbirinden farklı. O yüzden sorular da farklı oluyor ama ben genel olarak üçünde de size sorulan soruları söylemeye çalışacağım. Şunun da dipnotunu vermem lazım. Bu Ocak iki bin yirmi beş ile itibariyle sorulan sorular. Belki bu videoyu iki sene sonra izlerseniz sorular değişmiş olabilir. O yüzden yine güncelleme videosu çekeriz ama bunu bu yıl için değerlendirmek, bu dönem için değerlendirmek daha doğru olur. Yanlış hazırlık yapmanızı istemem. Şimdiden bunu uyarıyorum. Evet, ilk sorumuz ne? Ben Blue Card'da evrak teslim edeceğim. yüzde doksan beş İDATA'ya evrak teslimine gidiyorum. Bu vize türü İDATA'da evrak teslim ediyor. Bana İDATA memuru ne yapıyor? İDATA memurları bir, öncelikle sizin vizenizi değerlendiren memurlar değiller. Tabii bir görüş bildirme hakları var. Dosyaya not yazabiliyorlar ama sizin vizenize karar verecek kişi o değil. O yüzden stresi bir kenara koyuyoruz, telaş etmiyoruz. O bize yardım için orada olan bir memur. Öyle düşünüyoruz. Gittik. <clears throat> İlk sordukları bize Almanca dil seviyeniz nedir? Burada zaten ana dil seviyesinde ya da yeterli kendimizi ifade edebileceğimiz bir seviyede dilimiz varsa hiç problem yok. Soruları zaten genel olarak cevaplayabiliriz. Eğer Almancamız yeterli değilse, işe Türkçe ile girdiysek dürüstlükle cevap vermeniz çok önemli ilk sorudan itibaren. Çünkü geri kalan sorularda da eğer çok iyi Almancam derseniz bütün soruları Almanca cevaplamanızı isterler. Yani burada aman sormazlar sadece bir anket diyorlar deyip geçmemek lazım. Doğrular neyse onları anlatmamız lazım. İlk sorumuz, dil seviyeniz nedir? Dil seviyemizin hangi seviyede? A bir, hiç yok, B bir, B iki, buna ilişkin cevabımızı veriyoruz. Bir sonraki soruya ilerliyoruz. Kısaca kendinizi tanıtın. Hepiniz konsolosluğa veya İDATA'ya giderken böyle bir paragrafınız olsun. Ben kimim? Ben Avukat İpek Kayalar. Şu tarihte doğdum, şurada doğdum, şu mesleği yapıyorum. Kariyerime de Almanya'da şu şekilde devam etmek istiyorum. Çok kısa. Eğitim sürecinde de işte bu kendinizi tanıtırken işte ben dokuz Eylül Hukuk Fakültesi mezunuyum gibi kendinizi, mezuniyetlerinizi, başka mesela ben tarih bilimi de okusaydım bunu okudum sonra da bunu okudum gibi devam eden şekilde eğitim durumunuzu da lütfen özetleyin. Kendinizi Kısa ve öz cümlelerle özetlemeniz çok önemli. Çok nadiren bunu sözlü olarak sorsalar da genellikle yazmanızı istiyorlar. O yüzden daha böyle kafanızı, cümlelerinizi toplayarak yazmanız mümkün. İşvereni bizzat tanıyor musunuz? Çok kritik bir soru. Bunu merak ediyorlar ve bazı böyle danışmanlar, şirketler tanımıyorum deyin, akraba değilim deyin diye yönlendirmeler yapıyormuş. Aman dikkat, bu çok önemli. Tanıyorsanız tanıyabilirsiniz. Tanıdığınızın yanında çalışmak kanun dışı bir durum değildir. Birçok müvekkilim akrabasının yanına gidiyor. Tanıdığı kişiden iş buluyor, referansla iş buluyor. Zaten işverenin sizi tanıyor olması, işverenin Türkiye'deki başka bir şirketten sizi tanıdığı için işi almış olması, belki de akrabanız olması gayet normal. Bunu konsolosluk abes karşılamıyor. Bu ayıp bir şey değil. O yüzden bunu konsolosluktan saklamaya çalışmayalım. Çünkü dosyanız incelendiğinde eğer bir akrabalık veya bir tanışıklık tespit edilirse ve siz bunu belirtmemişseniz bu sizin için çok büyük o zaman bir dezavantaj oluşturabilir. Akrabaysak akrabalık derecemizi, eğer sadece tanışıyorsak da nereden tanıştığımızı ve tanışıp tanışmadığımızı mutlaka belirtmemiz lazım. Eğer hiç tanımıyorsak, C V göndererek bulduysak da işte nokta nokta com üstünden C V göndermiştim, burada tanıştık ve bu şekilde iletişime geçtik şeklinde dürüst bir cevap vermeniz lazım. Yapacağınız iş tanımınızı tanımlayınız. Çok önemli bir soru. Bu sorular birebir cümlelerle, kalıplarla gelmez. Zaman içerisinde belki değiştirebilirler ama soruların içerikleri hep bu olacak. Cümleler üç konsoloslukta da farklı olabilir ama konsept aynı. Ne yapacaksınız? İşinizi tanımlayınız bize. Ben bunu iş sözleşmesi hazırlığında da çok söylüyorum. İş tanımı öyle tek cümle olmaz, tek kelime olmaz Almanya'da özellikle. Ne yapacaksınız? Avukatlık. Avukatlık, avukatlığın o kadar geniş bir çalışma alanı var ki yani ya da elektrik mühendisi. Bu değil. Siz firmadan neyden sorumlu olacaksınız? İş tanımınız ne? Bir avukat olarak işte Türkiye'deki müvekkillerle Almanya'daki müvekkiller arasında köprü görevi kurmak, uluslararası hukuk ilişkilerini yürütmek, sözleşmeleri düzenlemek vesaire vesaire gibi. Aynı bunu söylüyorum. Ayrıntılı, gerçekten siz gittiniz, pazartesi işbaşı yaptınız, görev tanımınız ne? Sizden neler bekleniyor? Abartmadan böyle iki üç cümle içerisinde bunları belirtmeniz, konsolosluğun da size çalışma izni verirken, aa evet bu kişi bu yüzden bu göreve verildi ve bunu yapabilir demesi lazım. Yani spesifik doktor, öğretmen, avukat, mühendis gibi kelimelerle sınırlamayın lütfen iş tanımınızı. Ne yapacaksınız? İş tanımınız ne? Sizden işveren ne bekliyor? Onları ayrıntılı bir şekilde anlatalım. Bu çok önemli. İş sözleşmesinde de, mülakat sorularında da çok önemli. Türkçe olarak sorularınızı cevaplarsanız ek sorular soruluyor size. Eğer bu konuştuklarımızın Almanca cevaplarını verirse burada sizin mülakatınız sona eriyor. Bunlara Almanca cevap verdiğinizde.
Ama Türkçe devam ederseniz bu sefer hayatınızı Türkçe nasıl idame ettireceksiniz? Dil sorununuzu nasıl aşacaksınız? Almanya'da nasıl anlaşmayı planlıyorsunuz gibi sorular size yöneltilecek. Bu sorulara da Almanya'ya geldikten sonra iş mesai durumuma göre uygun saatlerde kurslara giderek dilimi geliştireceğim. Online kurs alacağım. Almanya'ya geldikten sonra kültürünüze entegre olmak için dili öğrenmem gerektiğini biliyorum. Bunu yerine getirebilmek için de kurslar alacağım, eğitim alacağım. Dil seviyemi bu seviyede bırakmayacağım. Gidince Almanca'nın üstüne düşeceğim demeniz kontrol eden konsolosluk memuru için gerçekten olumlu bir görüş olur. Çok yerinde bir cevap olur. Bu tür kendinize özel cümleler yazabilirsiniz ya da yapacağınız işle de ilgili işte ben sadece Türkçe hizmet vereceğim. Zaten Türkçe hizmette karşı duyulan ihtiyaç sebebiyle ben işe alındım. Sosyal hayatımda bunu kurslarla çözeceğim. İş hayatımdan da işverenimin beklentisi benden Türkçe hizmet almak, Türkçe iş yapmam bekleniyor gibi işinizle de bu cevabı birleştirip böyle hepiniz spesifik kendinize özel cümleler yazabilirsiniz bu soruya. İkincisi de zaten birinci soruda da aslında değindik. Herhangi bir kursa kayıt oldunuz mu, olacak mısınız? Kurs kaydı zorunlu değil. Bir kurs kayıt belgesi götürün demem size çünkü Almanya'da kurslara kaydolmak maliyetli. En az en az iki yüz üç yüz euro aylık bir kurs kayıt ücreti vermiş olmanız lazım. Geleceğe yönelik de kurslar çok fazla. Hani siz daha Ocak ayından Mart ayına kayıt kabul etmezler. Ama işte şu belirlemiş olabilirsiniz. Berlin'e gideceksiniz. İşte Berlin'de şu firmada şu gruba katılmayı, kayıt olmayı düşünüyorum. Vizem onaylandığı tarihte buna göre kursa gideceğim demeniz dahi burada çok güzel bir sizin için belirleyici olur. Sizi diğerlerinden bir adım öne çıkartır ve konsolosluk memurunun da bu e, evraklara bakarken sizin için daha olumlu bir tavır sergilemesine sebep olur. Kurs kayıt evraklarınızı vermenize gerek yok. Sadece seans, şu kursa gitmeyi düşünüyorum, bu şehirde gitmeyi düşünüyorum gibi genel cevaplar verebilirsiniz. Evet, üç konsoloslukta da özellikle A B mavi kartta sorulan sorular bunlar. Bunun dışında diğer vize türlerinde farklı sorular yönlendirilebiliyor. Serbest meslek vizelerinde ne için gittiğiniz, iş business planınızın aslında bir nevi özetini sunmanız bekliyor. Bunları Türkçe yapabilirsiniz. Almanca yapacağım diye strese girmenize gerek yok. Ama Türkçe mülakata girecek kişilerin mutlaka ve mutlaka Türkçe giriyorsanız işinizi Türkçe nasıl yapacaksınız, kendinizi orada nasıl idame ettireceksinizi memuru ikna edici bir şekilde anlatmanız lazım. İş planınızı da anlatırken işte ben Türk avukat olarak Almanya'ya gideceğim, ofis açacağım, Türklere hizmet vereceğim, Türk hukuku çalışacağım, burada ana dilim Türkçe olacak vesaire gibi ne yapacaksanız kısa özetleyici bir paragraf halinde belirtmeniz bekleniyor. Bu genel müdürlük vizelerinde de mülakata tutuluyor. Genel müdürlük vizelerinde de yatırımcı olarak başvurduğunuz vize türlerinde de yatırımınız, fonlarınızın ne kadar olduğu, yatırımı ne kadar büyütmek istediğiniz, birkaç yıl sonra kendinizi bu yatırımda nerede gördüğünüz ve işinizi nereye taşımak istediğiniz sorulan sorularda bunlara hazırlıklı olmanız lazım.
Öğrenci vizeleri daha kolay geçiyor. Hani niye bu bölümü tercih ettiniz? Kariyerinize bu nasıl bir katkı sağlayacak gibi sorular yönlendirebiliyorlar. Genel olarak konsolosluk görüşmesinden çıkan müvekkillerimin, danışanlarımın ve bizim deneyimlerimizle oluşturduğumuz soru tablosu bu şekilde. Biz de müvekkillerimize bu soruları iletiyoruz. Konsolosluğa ya da İDATA'ya gitmeden önce bunlara hazırlıklı olun. Çünkü biliyorum ki insan eğer bir soru sorulacağına hazır olmazsa bildiği sorulara bile yanlış cevap verebilir, heyecanlanabilir. Çünkü konsolosluk hepimizi heyecanlandıran bir kurum. Heyecanlanmamıza hiç gerek yok. Bunlara hazırlıklı olmanız yeterli. Sizden de ricam var. Eğer konsoloslukta başka sorularla karşılaştıysanız, size yönlendirilen başka sorular olduysa lütfen yorumlara ekleyin ki bunu izleyen, bu videoyu izleyen herkes bu soruları da görebilsin ve bunlardan da yararlanabilsin. Evet, bu videoyu öncelikle beğeniyoruz. Sonra kanalımızı takip ediyoruz. Ve yorumlarda da yeni konular için, yeni sorular için her zaman buluşuyoruz. Instagram D M üzerinden de her zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.